Prostat kanseri biliyorsunuz çok derinde bir organ. Açık cerrahide o derinde olması, vücudun çok derinde olması onu e, net olarak göremiyoruz. Ama robotik cerrahi ile kollarının ince olması, optiğin on on beş kat büyütmesi direkt e, prostatı çok net görebiliyoruz. Ve prostat e, çıkarıldıktan sonra idrar torbası ile penis içindeki üretranın anastomozunda e, çıplak gözle göremiyoruz oraları. Çok güzel bir onarım yapabiliyor robotik cerrahi ile. Ve hastanın iyileşmesi açık cerrahiye göre daha çabuk oluyor. Bunları toplarsanız tabii ki robotik cerrahi daha üst bir model, yani daha yeni bir teknoloji. O yüzden e, sadece Türkiye'de değil, dünyada prostat kanserini e, ameliyat olmak için gelen hastalar robotik cerrahiyi zaten tercih ediyorlar. Ama en önemli şey aslında bu prostat kanserinden sonra, ameliyatından sonra iki tane büyük risk var. İşte bu iki risk, birisi ereksiyon problem, birisi de idrar kaçırma. Robotik cerrahi ile buralar daha iyi göründüğü için sinir koruyucu cerrahi veya işte idrarı kaçırmaması için bazı e, teknikler var. Bunlar robotik cerrahi ile daha rahat olduğu için e, robotik cerrahi tercih ediliyor.